Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel bir yerdeyim. Arabanızla içine kadar gelebiliyorsunuz. Burası resmi yol. Resmi yoldan araziniz arasında bir 20 metrelik orman var. O ormandan yerinize gireceksiniz. Onu da göstereceğim sizlere. Balıkesir Gönen Alaşar Mahallesi. Bulunmuş olduğum kendi köyüm. Ben Deniz, Alaşar Mahalle Muhtarı Şenol DEMİRCAN. Güzel bir yer. Burayı kalbi güzel insanlar alsın. Güzel arkadaşlar alsın. İyi niyetliler alsın. Hep birlikte güzel güzel geçinelim, gidelim. Yerimiz bir dönüm 700 metrekare. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre mesafede, köy merkezine 2 kilometre mesafede. Aracınızla Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Kasım, Aralık, Eylül, Ekim demeden çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Sadece yolla yerinizin arasında bir 20 metre orman var. Patikeden hayvanları götürüyorlar. Orayı da sizlere göstereceğim. Yerimiz %30 ile %20 arasında eğim olasılığı var. Ormanın içerisinde etrafı ormanlarla çevrili bir parsel, yani parselin bir üstünde bir parsel var. Diğer 1, 2, 3 bölümde ormanla çevrili bir yer. Fiyatımızı da açıklamalar bölümünde yazacağım. 0532 067 09 39. Pahalıdır, ucuzdur tartışılır yerler müşterimizin yeri. Kendi malımızı satmıyoruz. Aracı olmaya çalışıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz tanıtım videolarımızda. Dediğim gibi bir dönüm 700 metrekare ama toprak alıyorsunuz. Taşınmaz mal. Depreme dayanıklı. Depremde göçmez, yanmaz, çalınmaz bir mülk yer alıyorsunuz. Tabii ki de öncelikle mülk Allah'ındır. Şöyle yine bugün kameramanım, baba hiç bozma kendini, elini tut öyle. Bak kameramanımız babam. Baba geleceksen gel. Duracaksan dur. Buradan bak, burası yol. Aracınız da böyle içerisine kadar çok rahat bir şekilde buraya geliyorsunuz. Burada park ediyorsunuz. Bu adımdan itibaren sayalım. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 25, 26, 27.
45 adım. Yani 45 adımda yerimize varmış oluyoruz. Bak. Burası yol. Baba orada. Yerimiz böyle. Tam da güneş böyle gün batımı. Göstereceğim sizlere. Bakın. Yerimiz üst tarafı orman. Bir dönüm 700 metrekare ama siz burayı iki dönüm diye sayabilirsiniz.
Ekilip biçilebiliyor. Buraya mesela getirip şu bölüme bir konteyner koyabilirsiniz. Ne bileyim ahşaptan bir şeyler koyabilirsiniz. Elektrik, su yok, onu söyleyeyim. Ama yol problemi yok. Sadece bir parsel böyle yanınızda da bir komşunuz var. Burası. Yer bakın. Yer böyle. Tatlı meyil, yumurta durmaz, su durmaz kıvam. Dediğim gibi %20 ile %30 arasında bir eğim olasılığına sahip. Burası vallahi toprak belki de 50 yıldır hiç sürülmedi, ekilmedi. Süper burada mahsul olur. Yani ne bileyim karpuz, kavun, işte suyu nasıl yaparsınız bilmiyorum ama yani normal bir 10 tonluk su bidonu aldığınızda Büyükşehir Belediyesi 1000 lira verdiğinizde o suyu dolduruyor. Zaten 10 tonluk su da size yaz boyunca gider. Yer burası arkadaşlar. Etrafı üç tarafı da ormanlarla çevrili. Dikdörtgen kare şeklinde. Baba da orada zaten. Evet, altta dere var. Dere yatağı var. Yani şey deresi. Kör dere. Kışlık dere herhalde. Ama hani yer fena değil. Sonuçta toprak. Burası depreme dayanıklı. Yani depremden deprem oldu, zelzele oldu. Göçtü. Yok. Vergisi yok, algısı yok. Yani alıyorsunuz. Yatırım amaçlı kullanabilirsiniz. Her türlü amaca uygun değerlendirebilirsiniz. Adamlar devenin nalı 100 metrekare yere bile 1 milyon para isteyenler var yani. Adam 100 metrekare yere yazmış 900 lira, 800 lira diye. Bakın. Çok güzel güneş var. Buradan da tekrardan biz yola çıkalım.
Baba öyle tutma onları. Tutup bıraktın mı geri şey yapıyor ya. İşte bakın buraya yola kadar da geldik. Yol buraya bu sene Nisan ayında greyder vurdurduk. Böyle açıldı. Daha temiz oldu. Kışın traktörler falan geçiyor biraz. Yolu bozuyorlar diye. Ama şimdi yol şıkır şıkır. Şimdilik bu yerden anlatacaklarımız bu kadar. Ama buraya alın. Onu söyleyeyim şiddetle. Tavsiye ederim. Önce vatan, sonra ipi iyi tutan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.